Ne zaman biter işin?
Hiç bilmiyorum Onur. Pazartesiye yetiştirmem gerek ama çok zor görünüyor.
Ben yardım edebilir miyim?
Keşke edebilsen.
İnşaattan anlarım ama mimari çizim maalesef. Sen çok yormuyor musun kendini?
Ee, yoruyorum ama işim bu Onur. Bazen çok çalışmam gerekiyor. Senin de kendini yorduğun zamanlar olmuyor mu?
Oluyor tabii de ben sen kendini yorma istiyorum.
Eyvah, sen şimdi çalışma evde otur da dersin.
Derim de biraz korkuyorum senden.
Aşkım benim, canım. Bürom çok yeni ama daha. Biraz daha çalışayım, yardımcı mimar alacağım zaten, merak etme. Ay.
Ne oldu canım?
Yok bir şey, elektrikler gitti. Tam da çalışırken. Dünya kadar işim vardı benim.
Dur, sakin ol.
Ne zaman gelir Allah bilir.
Sigortalar atmıştır belki de.
Yok. Bir bakayım. Sigorta değil. Bütün sokak karanlık.
Sen karanlıkta evde mi dolaşıyorsun? Bir tarafını inciteceksin. Mum yok mu evde?
Olacaktı bir yerlerde ama hay Allah. Laptopun da şarjı bitmek üzere.
Sıkma canını.
Hep de beni bulur böyle şeyler. Neyse ben şu mumları bulayım, konuşuruz sonra, tamam mı?
Tamam.